Üniversite okumaya geldim. Birinci sınıfım. Bölüm olarak muhasebe ve vergi uygulamaları okuyorum. Bu yıl kazandım. Normalde Diyarbakırlıyım. Evet, okul için Ağrı'ya geldim. İlk yani yaşam zorlukları aklıma geldi. Burada tek başıma ne yapacağımı düşündüm. Çünkü evden, aileden uzaklaşıyor insan. İster istemez özlüyor insan. Tek başına olduğun için sen biraz korkuyor, yani tedirgin oluyor. Ne yapacağını bilmiyorsun. Başka bir memlekete gidiyorsun. Tanımadığın insanlar olacak. İnsan biraz tedirgin oluyordu. Öyle düşünüyordum. Hiçbir bilgim yoktu. Sadece bu yurt başvurusu yaptım. Onu bekliyordum. Yani kazansaydım ancak oydu. Başka bir çarem yoktu. Kimse tanıdık yoktu. Başvuru yaptım, yurdu kazandım. Şu an yurtta kalıyorum yani. Öyle. Yok, bana kredi çıktı ama almıyorum. Şu an bursumuz bir şey yok. Yurda 615 TL veriyorum. Yani geçinme olarak gerçekten de zor. Geçinemiyoruz. Kredi, bursa kazanamadık ki kredi de yok. Alamıyoruz hiçbir şey. Öyle kendi çalışarak geçimimi geçindirmeye çalışıyorum. Kafede çalışıyorum ekstra. Haftanın cuma ve hafta sonları full kafelerde çalışıyorum. Hafta içi de part time yapıyorum. Yani mecburiyetten ancak öyle. Şu an en kötü bir ayakkabı alıyoruz. Kışın gelmiş 1,5 milyar yani. Onların verdiği kredi 3 milyar. Ay sonuna ya hayatta geçinemiyoruz. Yetmiyor, çok az. Ekonomik gücümüz yok. Para olmadığı için yani hiçbir şey yapamıyoruz. Bayağı zor ve yorucu oluyor. Doğru düzgün uykumuzu da bile alamıyoruz. Bir aktiviteleri de bile atlamıyorum. Hep okul iş, okul iş öyle gidiyor.
İsmim Eren Doğan, Ankara doğumluyum. Buraya üniversite okumaya geldim. Makine teknolojisi alanı 2 yıllık okuyorum. Ya burs çıkmadı, kredi alıyorum. Yani şu anda hiçbir kolaylık sağlamıyor. Devletin verdiği 3000 lira burs daha doğrusu hiçbir şeye yetmiyor. Yani bir dışarı çıkıyoruz, ondan sonra bir kıyafet, kışlık kıyafet alalım diyoruz. Zaten bir iki parça bir şey aldığımız zaman 3000 lira hemen kolaylıkla bitiyor. Ya, tabii ki akademik zamanında zaman ayıramıyor. Şimdi mesela yurtta ben görüyorum bazı arkadaşlarıma çalışıyorlar. Gece 11'de geliyorlar mesela sınav zamanı. 11'den gece 2'ye 3'e kadar ders çalışıyorlar. Sonra sabah uykusuz bir şekilde tekrardan kalkıp sınava gidiyorlar. Yani pek bir başarı beklenmiyor. O yüzden de zaten şöyle söyleyeyim. Çoğu arkadaşlarımın zaten böyle çalışan arkadaşlarımın şeyleri de düşük. Çorba veriyorlar. Soğuk oluyor çorba. Diğer yemekler soğuk oluyor. Örnek veriyorum, bazen patatesli et yemekleri çıkıyor. Etler tam pişmiyor. Çiğ kalıyor. Yani ekmek, küçük ekmek veriyorlar. Yani doyurmuyor insanı. Millet de doymadığı için o yüzden dışarıdan yemeğe bakıyor. Dışarıdan yemek yiyor. Maddi yönden verdiği para bir öğrenciyi rahat ettirmez. Yani bir ay başını imkanı yok bir öğrenci 3000 lirayla geçiremez. Hele bir Ağrı gibi bir şehirde biz geçinemiyorsak büyük şehirlerde Ankara gibi, İstanbul gibi bir yerde 3000 lirayla hiçbir şekilde geçinemezler. Yani hiçbir türlü yetmiyor verdikleri para.
Abi şimdi şöyle söyleyeyim sana, günlük yani 300-400 gidiyor bir öğrencinin. Hatta fazlası da belki gidiyor. Yemek olsun falan. Mesela kafeye geliyoruz, bir çay 15 lira örnek veriyorum. Bir yemek 180-150 liradan başlıyor.
Aha. Yani öyle abi yani 400 lira falan gidiyor yani günlük. Burs değil, kredi alıyorum ben. Sadece 3000 TL ile geçinemez abi. Bunun yol var, yemek var. Yani hele de sigara içiyorsa zaten o 3000 TL içiyor, sigaraya bile gitmiyor, yetmiyor. Abi burada çalışmadığı sürece geçinemiyor, karşılamıyor kendini. Yani gereken burada çalışması lazım. Örnek veriyorum, bir arkadaşım var, o da Diyarbakırlı. Mesela o çalışıyor yani ailesinden para almıyor, yük olmak istemiyor. Başka bir şehirde olsaydım abi ben de büyük ihtimalle çalışırdım yani. Mesela bir test çıkarmaya gidiyorsun, örneğin bir çıktı alıyorsun. 400 lira 500 lira para alıyorlar. Yani zaten 400-500 lira bir öğrenci yani hele de başka şehirden geliyorsa burada kalıyorsa çok zor yani abi. Ya onu telefonundan diğer şehirlere göre biraz uygun olabilir ama yine fazla. Yani pahalı. Ulaşımı düzeltebilirler. Bursu biraz yükseltebilirler. Çünkü burs cidden yetmiyor.